Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size irmik helvası yapacağız. İrmik helvası için malzemeler: iki su bardağı irmik, bir su bardağı şeker, iki su bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı ceviz, bir paket vanilya, üzeri için arzuya göre tarçın. İlk olarak ısıtmış olduğumuz bir tavamıza sıvı yağımızı ve tereyağımızı ekleyelim. Tereyağımız biraz erimeye başlayınca irmiklerimizi ekleyebiliriz. İrmik sütlü kahverengini alıncaya kadar kavurma işlemine devam edelim. Ayrı bir yerde küçük bir tencereye bir bardak şekerimizi, iki bardak suyumuzu koyup bir çırpıcı yardımıyla şekerini eritmeye çalışalım. Su kaynamadan önce şekeri eritmek önemli. Pişmeye yakın vanilyasını ekleyelim. Altını kapatalım. Rengi dönmeye başlayan irmik helvamızın içine cevizini de koyalım. Birkaç dakika cevizin de rengi dönünceye kadar pişirelim. Rengi kahverengiye dönen irmik helvamızın üzerine bir kepçe yardımıyla şerbetini ekleyelim. Tüm şerbeti döktükten sonra tüm şerbeti yedirmek için karıştıralım. Şerbetini çekince servis yapabilirsiniz. Servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.